Kanalımıza hoş geldiniz.
Hz. Musa. Kitap verilen ilk peygamber. Hz. Musa. Hz. Musa'dan önceki peygamberlere vahiy geliyordu. Ama bu bir kitabı dolduracak kadar değildi. Birkaç sayfa geliyordu. Mesela 10 sayfa. Yani zaten vahiyler sayfa sayfa gelmiyor. Allah vahiyi gönderiyor parça parça. Peygamberler bunu yazıyorlar. Mesela bir peygamber en fazla 50 sayfa gelmiş zamanında. Ama Hazreti Musa'ya gelince Hazreti Musa'ya gelen vahiylerin toplamı bir kitap yapmış. O yüzden kendisine kitap verilen peygamberlerin ilki Hazreti Musa'dır. Firavun'un bulunduğu dönemde gönderiliyor. Bakın bu Firavun, Nemrut, mesela Karun var, Haman var. Bunlar bulundukları dönemin en büyük diktatörleri. Her biri kendi döneminin büyük diktatörlerinden. Mesela Firavun kiminle? Hazreti Musa ile karşılaşmış. Nemrut'a kim gönderilmişti?
Hz. İbrahim.
Evet, Hazreti İbrahim. Diğerlerine de Hazreti Musa gönderildi. Hazreti Musa bir gelişte üçünü halletti.
Hocam, Karanla Hamlını ilk defa duyuyorum.
Kur'an-ı Kerim'de isimleri Karun'un 3 defa geçer. Haman'ı 2 defa biliyorum. Üçüncüden emin değilim. Karun'da da bilirsiniz aslında ya. Zenginliğiyle meşhur bir adam. Tarihin bugüne kadar gördüğü en zengin insanlardan bir tanesidir Karun. Hani adamın bırakın mallarını, hazinelerinin anahtarlarını 40 tane devenin taşıdığı rivayet edilir. Sandıkların anahtarlarını bile 40 tane deve ancak taşıyabiliyor. Onu da eğer merak ederseniz onunla alakalı da bir dersim var. Geçen hafta anlattım. Kasas suresinin 76 ve 82. ayetleri Karun'dan bahseder. Sadece Karun'u anlatır oralar. Merak ederseniz onu da dinleyebilirsiniz. Şimdi dönelim Hazreti Musa'ya. Allah Hazreti Musa'ya, Hazreti Musa ile beraber Hazreti Harun'u Firavun'a gönderiyor. Yani Firavun gibi zalim diktatöre iki tane peygamber gönderiyor. Hazreti Musa gidiyor Firavun'a, diyor ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın elçisiyim. Seni Allah'a inanmaya çağırıyorum. Yani yukarıda Hazreti Nuh'un da söylediği ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh diyor. Ey Firavun, Allah'a kulluk et. Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Tabi Firavun Allah'tan başka ilah yoktur sözüne sinirleniyor. Ben de ilahım diyor. Ben de Rabbim. Ben de güçlüyüm. Bak diyor, bu kadar insanı yediriyorum, içiriyorum. Bu kadar insanı ilahlık ediyorum. Buranın Rabbi benim diyor. Ben ne dersem o olur diyor Firavun kendince.
Hz. Musa peygamberliğinin delili olarak asasını gösteriyor. Asasını yere atıyor. Ve asa bir anda yılana dönüşüyor. Sonra elini şöyle koynuna sokuyor. Elini bir çıkarıyor. Eli böyle bembeyaz. Nurdan parlıyor böyle. Parıl parıl parlıyor. Normalde bunu gören insanın ne olması lazım? İman etmesi lazım.
Evet.
Aha bak adama bak. Ne kadar güzel mucizeler gösteriyor. Demek ki bu adam hakikaten peygambermiş demesi lazım. Ama bunlar öyle kafirler ki inanmamak için bahane arıyorlar. Hazreti Musa'yı sihirbazlıkla suçluyor. Sihirbazsın. Bizim de sihirbazlarımız var. Madem sen böyle sihir yapıyorsun, gel hadi bizim sihirbazlarımızla yarış. Kim daha ustaymış seni görelim diyor.
Anlıyorlar ki o peygamber olduğunu hala yalan söylemeye yine yapıyorlar öğretmenim bir yerde.
Yalan söylemeye şu sebeple mecbur. Eğer Allah'a kabul etse, peygamberi kabul etse zalim olmaması gerekiyor. Halkına zulmetmemesi gerekiyor. Mesela İsrailoğullarına zulmediyordu o dönemde. Hazreti Musa'nın akrabalarına zulmediyordu. Zulmetmemesi lazım. Onları ezmemesi lazım. Kölelerini kölelikten kurtarması lazım. Onları özgürlüğüne kavuşturması lazım. E şimdi bunların hiçbir adamın işine gelmiyor. Kölelerinden vazgeçmez. Zalimliğinden vazgeçmez. Malından, mülkünden vazgeçmez. Peygambere nasıl itaat edecek ki? Tamam sen peygambersin derse, tamam ben Allah'a iman ettim derse, saltanatından olacak. Zalimliğinden olacak. Zalim olmaması gerekecek. O yüzden kabul etmiyor. Menfaatlerine ters olduğu için. Olmaz diyor, benim menfaatlerim var. Kabul edemem diyor. Kabul etmiyor. Sihirbazsın diyor, iftira atıyor ve sihirbazlarla yarışmaya davet ediyor Hazreti Musa'yı. Hazreti Musa kabul ediyor. Bütün insanları topla diyor ama. Bütün insanları toplayacaksın. Herkesin önünde biz seninle bir müsabaka yapacağız. Bakalım senin sihirbazlarınla mücadele edeceğiz. Hazreti Musa ile alakalı en büyük olaylardan bir tanesi. Sihirbazlarla mücadele. Geliyor sihirbazlar. Asalarını yere atıyorlar. İp veya asa. Hafif böyle yılan gibi hareket ediyor. Bu sihirbazların bir oyunudur. Artık cıva mıdır nedir bir şeyler kullanıyorlar. O ısınınca böyle ipi hareket ettiriyor. Bunu kullanarak insanlara sihir yapıyormuş gibi gösteriyorlar. Tabi Hazreti Musa ne yapıyor? Atıyor asasını. Asa gerçek bir yılana dönüşüyor. Hazreti Musa'nınki gerçek. Ve gidip onların attığı iplerin hepsini yutuyor. Meydanda sadece Hazreti Musa'nın attığı yılan kalıyor. Şimdi bunu görünce ne oluyor oradakiler? Hazreti Musa yerden yılanı alıyor, asaya geri dönüşüyor.
Ha diyor sihirbazlar. Demek ki bu adam sihir yapmıyor. Çünkü biz de sihir yapıyoruz. Ama bizim attığımız asa diğerlerinin sihirlerini yutmuyor. Hz. Musa'nınki diğerlerini yuttu. Demek ki o sihir değil, mucize diyerek diğer oradaki bütün sihirbazlar iman ediyorlar. Bakın burada sihirbazların sözleri var. Şüphesiz Allah onu peygamber olarak görevlendirmiştir. O bu mucizeyi Rabbinin izniyle göstermiştir. Biz alemlerin Rabbine inandık ve ona boyun eğiyoruz. Musa ve Harun'un söylediklerine iman ettik diyorlar. Tabi sonra ne oluyor? Biliyor musunuz sonrasını?
Yok öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Sonra büyük bir olay oluyor. Sihirbazlar iman ediyorlar. Firavun, et bakalım.
Hocam dur tahmin edeyim. Kesin Firavun onlara zulmedecek. Öyle mi?
Aynen öyle.
Firavun.
Keşke normal zulüm olsa.
Firavun.
Firavun sihirbazları tehdit ediyor. Siz diyor nasıl benden izin almadan dininizi değiştirdiniz? Adamın zalimliğine bak. Din değiştirmek için bile ondan izin alacaksın. Bu derece bir zalim. Benden izin almadan din değiştiremezsiniz diyor.
Hayır, zaten sorsalar bile izin vermez.
Yani adamlar diyorlar ki biz Musa'nın peygamber olduğunu anladık ve ona iman ettik. Seni de bizi de yaratan alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettik diyorlar. Firavun diyor ki bak diyor, akıllı olun. Sizin elinizi ayağınızı çaprazlama keserim. Yani diyor sağ elinizi sol bacağınızı koparırım. Bak akıllı olun diyor. Bu derece bir tehdit. Sihirbazlar ne yapıyorlar? Sorun değil. Zaten Rabbimize döneceğiz. Kesiyorsan kes. Ama Allah'ın huzuruna çıktığımızda göreceğiz sen hesabını diyorlar. Ve Firavun onları dinden döndüremeyince, kendi dinine geri çekemeyince sinirden kuduruyor. Sihirbazların hepsini söylediği gibi elini ayağını çaprazlama keserek idam ediyor ve onları öldürüyor. Hepsini Allah rahmet eylesin. Hz. Musa ile ilgili bilinmesi gereken olaylar bunlar. Bir de burada anlatılmayan Hz. Musa'nın Firavun'dan kaçışı var. Hz. Musa gecenin bir yarısı yanındakileri de alıp, kendisi inananları alıp Firavun'un bulunduğu bölgeden kaçıyor. Tabi Firavun bunu haber alıyor ve Hz. Musa'ya ve ona inananların peşine düşüyor. Hz. Musa Nil Nehri'yle karşılaşıyor. Denizle karşılaşıyor. Ona inananlar denizle karşılaştıkları için karşıdan karşıya geçemiyorlar. Firavun da peşlerinden geliyor. Yanındakiler diyorlar ki eyvah yakalandık. Hz. Musa diyor ki kelle inne rabbi me'ye.
Muhakkak ki Rabbim benimledir. Hayır diyor, biz yakalamadık. Rabbim benimle. Seyehdin, o bize yol gösterecektir diyor Hazreti Musa. Ve arkadan Firavun yaklaşınca Allah Hazreti Musa'ya öyle bir mucize nasip ediyor ki deniz ortadan ikiye ayrılıyor. Bunu biliyorsunuzdur.
Evet öğretmenim.
Gerçek bir olay bu, gerçek. Kur'an-ı Kerim'de de anlatılır.
Evet.
Allah diyor ki fedrib bi'asaka ilel bahr. Denize asanla vur. Hazreti Musa asasıyla denize vuruyor. Deniz ortadan ikiye ayrılıyor. Kendilerine güzel bir yol oluyor. Hazreti Musa denizden karşıdan karşıya geçiyor. Kendisine inananlarla birlikte. Firavun bunu görünce aslında iman etmesi lazım. Ulan gerizekalı. Önünde deniz ortadan ikiye ayrıldı. Hadi iman etsene. Yok. Bak sihirbaza, bak büyücüye, deniz ortadan ikiye ayrıldı. Bekle geliyorum diye peşine düştü. Denize daldı. Denize o yola girdi. Hazreti Musa'yı öldürmek için. Ne oldu? Hazreti Musa ve yanındaki inananlar karşıdan karşıya geçtiler. Firavun ne oldu? Yolda kaldı değil mi? Daha çıkmadı yoldan.
Boğuldu.
Allah da denize kapanmasını emretti. Deniz bir kapandı bunların üzerine. Firavun da ona inananlar da hepsi suda boğuldular. Tabi burada bir de şu olay var. Buna da değineyim. Firavun tam denizde boğulurken dedi ki Ementu ile Rabbi Musa. Ben Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Denizde boğulurken. Allah da dedi ki el
Öğretmenim yeni aklıma geldi galiba.
şimdi mi dedi. Şimdi mi? Şimdi mi lan gerizekalı? Denizde boğuluyorsun, geberdin gidiyorsun. Kalkmışsın iman ettim diyorsun. Şimdi zaten imandan başka bir şansın yok ki. Başka ne yapabilirsin? Mecbur iman edeceğim. Başka bir şansın yok. Öldün, geberiyorsun zaten. Kurtulamazsın. Denizin ortasındasın.
Firavun Müslümanmış.
Değil. Son saniye denizde boğulurken Müslüman oluyor. Ama Allah onun imanını kabul etmiyor. Bakın dedim size Kur'an'da Allah diyor ki el en şimdi mi diyor. Şimdi mi iman ettin? Seni diyor var ya seni. Seni öldüreceğim ama diyor cenazeni, cesedini yok etmeyeceğim. Cesedini ibret olsun diye saklayacağım diyor Allah. Zaten birkaç yıl önce bir ceset bulundu denizde. Firavun'a ait olduğu iddia ediliyor. Ya o Firavun'a ait midir değil midir tam olarak bilemiyoruz ama Firavun'un cesedinin çürümeyeceği, saklanacağı Kur'an'da haber veriliyor. Firavun'un imanını Allah kabul etmedi. Çünkü öyle ölürken yapılan iman kabul edilmez. Dolayısıyla Firavun ve askerleri denizde boğuluyor. Evet, bu da Hz. Musa ile alakalı en büyük örneklerden. Var mı başka sorusu olan?
Yok öğretmenim. Sadece Allah'a emanet.
Siz de Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Bu anlattıklarımızı bir tekrar edin.
Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.